Oh, karnım çok acıktı ya. Birazcık yemek yiyeyim. Sonra arabamla gezmeye çıkarım. Şimdi şöyle dondurmamı yiyeyim. Oh, neyse. Yedim ya. Oh, mis gibi tadı vardı. Çok güzel bir tadı vardı ya. Hemen şuradan arabamla dışarı gezmeye çıkayım. Şu garajı açayım. Şimdi şöyle güzelce bir bakayım ya. Bu çok çok da dışarı gezesim geldi ya. Acaba karşı villaların olduğu yere mi gitsem? Belki bir kendime arkadaş bulurum. Çok zenginim diye herkesle dalga geçtiğim için kimse benimle arkadaş olmuyor. Neyse. Bu kim lan böyle?
Allah rızası için abi sadaka ver lütfen. Abi bu kaç gündür param yok lütfen.
Seni gidip pis fakir, mahveririm sana. Senin gibi pis fakirlere bir gıdım yemek yok. Ben kaslanıp seni döveceğim. İçime oturttu.
Abi lütfen dövme beni.
Kaslanıp döveceğim.
Abi beni lütfen. Tamam evin kapısını biraz kilitleyeyim. Oğlum evin kapısı kilitlemiyor. Anahtar koptu.
Neyse, neredeydi lan bu spor salonu ya? Pis fakiri dövmek için can atıyorum. Hemen neyse spor salonuna geleyim şuradan ya. Hemen şöyle kaslanıp. Araba da zaten ucuz ya. Ucuz aldım ki her zaman alayım diye. Şöyle. A few moments later. A few moments later. Oh be, kaslandım ya. Hemen geçeyim. Şu çocuğu dövmek için can atıyorum. Neyse hemen evine gideyim. Evi de şu taraftaydı. Yakındı zaten spor salonuna. Ay. Lan burada değilmiş ya evi. Neyse bura benim evimin ora olsun. Şuradan biraz köprüden gezip dönerim. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet. Neymiş, bankayı soymuşlarmış. Bankaya parasını yerinden koyarım. Banka kimmiş? Bankaya parasını ben veriyorum kardeşim. Çok emekleri var benim üstümde. Hop, selamun aleyküm lan pis fakir. Gel lan buraya. Seni döveceğim dedim, geldim evine.
Allah sen.
Aç lan kapıyı, kırarım bak. Al bakayım. Neredesin lan? Neredesin? Neredesin he?
Kaçma vakti.
Gel gel. Neredesin lan? Bekle oğlum, bekle lan. Bekle lan, hayırdır oğlum?
Abi lütfen bana bir şey yapma.
Ay. Gel lan buraya. Gel lan. Adam ol oğlum. Adam ol lan.
Aa, abi sırtım acıyor.
Adam ol lan. Hah, adam ol lan. Böyle adam ederler seni işte.
Ay, götüm ağrıyor.
Neyse, adam ol. Şimdi evime gideyim ya. Evime gideyim. Evime gideyim. Ah! Yardım. Yardım. Kaza yaptım. Yardım. A few moments later. Ya çok fakirim ya. Eskiden çok zengindim. Ama arabamı çarptım. Her şeyimi kaybettim. Her şeyimi çaldılar benden. Böyle kaldım sokak ortasında. Git. Benim evime git. Benim evime. Neyse. Evime gideyim ya. Ah, arabam bile yok ya. Neyse ya. Evime gideyim. Çok fakirim ya. Çabuk git lan. Allah rızası için. Allah rızası için. Kaç gündür bir şey yemiyorum. Çok açım. Her gün kusuyorum. Lütfen bana birazcık para verin. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Ne olur para verin bana. Ne olur. Ne olur para verin. Ne olur, ne olur. Ne olur. Bir kuruş param yok. Ne olur yardım edin. Ne olur. Ne olur. Ne olur ya. Kendime bari bir kıyafet alabileyim. Bari kendime bir kıyafet alabilecek kadar para verin. Üstüme bakın. Ya üstüme bakın, Allah rızası için para verin. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Allah tuttuğunuzu altın etsin ablam. Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Bir gıdım param yok. Bu parayla
Bu parayla kendime kıyafet alacağım.
Teşekkürler. Teşekkürler. Bu parayla kendime kıyafet alacağım. Kıyafetleri sipariş ettim. Geldiler hemen. Geldiler.
Kıyafetler geldi. En azından normal bir kıyafetim var. En azından normal bir kıyafetim var. Ben senin evine geleyim.
Şeyde 24'te. Allah rızası için. Ben de sizle kalabilir miyim? Para, birazcık para, birazcık. Allah'ınızı seviyorsunuz. Allah'ınızı seviyorsunuz.
Lan evi soymaya geldiler. İbni evi soymaya.
Allah rızası için. Neredesiniz? Evin sahibi bey, neredesiniz? Bir kuruş param yok. Yardım edin, yardım. Bu üstleri bile zar zor aldım. Bir abla para verdi de öyle alabildim ya. Ne olur. Ne olur. Çok paramsızım. Çok fakirim. Çok fakirim. Çok fakirim. Eskiden çok büyük bir hata yaptım. O çocuğa şey yaptım. Eskiden çok büyük bir hata yaptım. En iyisi o çocuktan gidip para dilenmek. Almış benim eski evimi de.
Allah rızası için. Allah rızası için bir kadın param yok. Kendime çorba ekmek alacağım.
Gel benimle gel 24'e. Allah rızası için bir gıdım ekmeğim yok. Bu üstleri bile kendime zar zor aldım.
Ya 24'e. Sil 24'e gel. Sil.
Allah rızası için, Allah rızası için. Bana lütfen para verin. Para, para, para lütfen.
24. Allah rızası için hadi ya. Bir parayı verin bana. Kendime çok güzel. Ya arabam olmasın. Araba umurumda bile değil. Ama yeter ki bir evim olsun. Doğru düzgün bir evim, param olsun. Lütfen. Lütfen, lütfen bana para verin. Lütfen bana para verin. Lütfen bana para verin.
Ha ha ha, pis fakir lan. Sen bana pis fakir diyordun eskiden. Şimdi ne oldu?
Lütfen. Lütfen.
Sus lan. Vallahi bak bir ettim mi?
Birazcık para ver. Ya ben kaslıyım ama sen bak param yok.
Oğlum git lan başımdan.
Tamam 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 abi, tamam tamam tamam.
Bak oğlum bak silah özelleştireceğim, git lan başımdan.
Tamam, metroya param kalmıştı az bir şey, metrodan ineceğim.
Oğlum git kendi işine çalış. Git. Sen eskiden bana kötü davransan bile. Neyse ki neredesin lan? Para vereceğim sana.
Oh.
Neredesin lan, para vereceğim.
Yardım edin. Yardım edin. Help me. Yardım edin.
Sana para vereceğim. Bu parayla git kendine bir sürü şey al.
Yardım edin. Yardım edin. Evet, silah verdim. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin, gerçekten hiçbir şeyim yok.
Parayı al lan. Lan silahım var. Vuracağım lan seni.
Oh. Oh.
Al bakayım parayı. Allah Allah, alacaksın.
Oh.
Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Hadi görüşürüz. Pis fakirdi. Diğer insan.
Dur. Aslında hepsi bir sosyal deneydi. Ben aslında hiç fakir olmadım. Sadece senin ne kadar iyi bir insan olduğunu test ettim. O yüzden bu evi sen alamamıştın değil mi? Alamadım da.
Alamadım.
Almak üzereydin değil mi? Bu evi sana hediye ediyorum.
Sağ ol lan.
Hayır, ben sana o kadar evi hediye ettim. Ve bu evin üstüne de verdiğin paranın 2 katını veriyorum sana.
Teşekkürler.
Evin içinde sana gezdireyim. Hiç girmemiştin. Gel bakalım.
Ben şu arabayı da sileyim bari.
Tamam, gel evime bakalım. Evin içini gezdireyim sana. Burası artık senin yeni evin. Artık aslında hepsi bir deneydi.
Güzel güzel.
Bak üst katına da bak. O üst katını da gösterelim. Üst katı da çok güzel.